Selamun Aleyküm ve Aleyküm Selam. Evet, kirleri kaşıma yöntemi arkadaşlar. Burası, şura şura bura bura bura, bu kulak. Burada alım bölgesi Belki de bu, bu altlar da önemli, şuralar, şuralar, bak buralar. Bura, bura, bura şura burası burası şurası bak gagası diyelim bu sırt bölgesi Gelir bu şekilde Şurası Por essa,